Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Klan Belediyesi 12 yeni geçtik. Bu belediyemiz yaklaşık 5 yıllık hesap. Bu hesapta neler yapacağız? Şurada sezon mücadelesi, bunu halledeceğiz. Bu kesin halledeceğiz. Bu biraz zor. Bunu da halletmeye çalışacağız ama önceliğim bu bir. Bir de burada şey var. 6 tane balon kullanarak 10 saldırı yap. Bir tane inşaatçı hızlandırma iksiri alacağız. İnşaatçı iksiri. Bakalım ne yapabileceğiz. Elimizde ordu şu. Şöyle hemen bir tane köy bulup saldıracağım inşallah. Bu köye saldıracağım da nereden saldıracağıma bir karar vereyim. Üfürmeleri nerede? Üfürükçüler neredesiniz? Oğlum üfürükçülük yasak. Bak üfürükçüler şöyle bakıyor. Şu tarafa doğru bakıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen bir tane elektrik trek buraya, bir tane elektrik trek buraya koyuyoruz. Ondan sonra bir tane elektrik trek buraya koyuyoruz. Bir tane elektrik şunun tepesine koyuyoruz ki vursun öldürsün. Tokmağı da öylesine nereden koyalım? Şuradan koyalım gitsin. Şuraya bir tane dondurma koyalım. Ne işe yarayacaksa artık. Neyse şuradan şöyle gönderelim. Biraz da balon gönderelim. Bir tane öfke, bir tane öfke böyle. Saçma sapan bir saldırı yaptığımın farkındayım. İdare edin artık, yapacak bir şey yok. Bir tane bebek ejderha buraya koy, bir tane buraya koy, bir tane buraya koy. Öfkelerimizi dondurmayı yanlış yerde attığımın farkına vardım ama geç oldu, yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? En azından belediye binasını aldık. Haydi bakalım. Bir tane öfke elimizde kaldı. Çok kötü bir saldırı yaptım ama en azından yıldız aldım. <laughs> Belediyeyi alabildim. Elhamdülillah belediyeyi aldık. Yani belediye gitseydi şapı oturmuştuk. Hemen bas bir tane daha. Bir saldırı daha yapalım buradan. Bakalım şuraya. Kaldı bir tane. Onu da tamamlayalım. Zaten bundan altın bilet almıştım. Çok şey kalmış. Ne verecek? Sezon sonunda bu abiyi verecek bize. Klan şeyi. Kralı verecek. Kral kostümünü. Ondan sonra bir tane kahraman kitabını alacağız. Dilerseniz bir tane de buradan savaş yapalım. Bakalım ne olacak. Sesim geliyor mudur bilmiyorum. Dur dur dur. Bir de buradan durduralım. Ben çok iyi saldırı yapamıyorum buradan ama öyle bodoslama dalacağım. Ya Allah, Bismillah buradan deyip yardırdım. Gönderdim. Şimdi bu gece cadıları roket atarın <laughs> şeyine geldiği zaman, menziline girdiği zaman hemen savaş makinesini devreye sokacağım ki onlara zarar vermesin. Şuradan şuraya bıraktım.
Onu oradan bıraktığıma pişman oldum mu bilmiyorum ama olacağım galiba bu gidişle. Hadi bakalım. Çok pis vuruyor zalimler. Bak şu ezici bizi ezecek. Hop. Bir. Hop. İki vurmadan vurdu valla. Neyse bir yıldızımız geldi. İkinci de gelir mi bakacağız. Bu zalim nasıl vuruyor la öyle? Zalim oğlu zalim. İndir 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 indir. İndirmiyor zalim oğlu zalim ya. Bırak ya. Aha belediyeyi indirdik. Tabi şimdi bu karşılıklı mücadelelerde, savaşlarda da kötü tarafı adamla aynı şeyi yüzdeyi alsam bile bitirme süresi çok önemli. Kim daha az süre kullanmışsa o kazanıyor. Bu da hiç hoşuma gelmiyor. Ben mesela yüzlük attım mı çıkıyorum mesela, oyun bitiyor. Bir bakıyorum ne? Adam benim yaptığım süreden daha aşağıya düşmüş. Tamam diyorum, savaşı kazandım. Kendime sırt arkama yaslanıyorum, bekliyorum. Bak bu alev saçardır. Bunun adı nedir? Bunu unuttum da bu beni mahvetti ya. Çifte toplardan nefret ediyorum. Hap bire vuruyorlar. Hap bire vuruyorlar. Ha bak kazandık arkadaşlar. Rakip %74 tek yıldızda kalmış. Biz yendik onu. Anasını ağlattık. Geçmiş olsun. Hemen saldır. Basit bir köy gelsin artık ya. Bu ne ya? Vallahi abicim ben buna saldırırım. Yensem de yenilsem de en büyük fener diyerek dalıyorum. Bir buradan bir buradan koydum. Tokmak abi orta ortaya saldım. Ne işe yarayacak hakkında bir fikrim yok. Bu abiyi buraya koydum. Niye koydum onun hakkında da fikrim yok. Bir tane de buraya koydum. Tüm ejderlerimi ortaya saldım. Balonlarımı saldım arkaya. Görev tamamlıyoruz arkadaşlar. Çok bilindik bir şey de değil. Şunun kafasına bir koy, bir sussun 2 dakika ya. Çok konuştum namussuz. Tokmağımız ilerlemeye devam ediyor. Daha ölmedi. Adamlar vuruyorlar da kardeşim. Adamlar vuruyorlar. Rastgele vuruyorum ben de. Ne yaptığımı bilmiyorum. En azından bir %50'sini alsam bana yeter. Hadi abiler %50'ye gidelim. Abiler vurun. Ya bir tane vur ya bir tane. Bu hantal ejder hiçbir şey yapamıyor. Allah onu alsın ya. Evini başına yıksın inşallah. Evet arkadaşlar, fail bir saldırıyla karşı karşıya kaldık. 3 tane hero'mu da yatırdığım için savaş yapamıyorum. Bak %49'da kaldım. Allah kabul etmesin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Fail oldu. Elimizde patladı. Geçmiş olsun. Evet, şunu da tamamlamış olduk. Ödüllerimiz geldi. Daha önceden yaptığım saldırı vardı. Onu size izletmek istiyorum eğer kaydı varsa. Küçük şeyimle savaş yapmıştım. Şöyle bir ganimet çıkmıştı. Bir saldırı yapmıştım. 2 ile izleyelim biraz. Hızlandırıp açtım. Çok güzel bir ganimet. Tamamını almış mıyım bilmiyorum ama hiç dikkat etmedim. <coughs> Elhamdülillah.
Bayağı bir altın iksir vardı. Kara iksir falan vardı. Onları toplamışız. Güzel bir saldırı tam olmamış ama güzel bir şey almışız. Zaten güçlendirme iksiriyle yapmışım herhalde büyük ihtimalle. Olsun, bayağı bir ganimet kastık. 853.000 altın, 812.000 iksir, 2700 kara iksir bulmuşum. Kara iksirin iki katı da içeride kalmış. Sağlık olsun. Güzel bir saldırı olmamış ama iyi bir ganimet elde etmişiz. Sabaha karşı yapılan saldırılarda, gece yarısından sonra yapılan saldırılarda genelde ganimet çok çıkıyor. İşçilerimi hızlandırma almışım. 6 tane işçiyim yapıştırıyorlar. Boşalan işçi olursa direktmen bunu basacağım. Atölyeyi basacağım. Atölyeye basınca Zeppelin abi çıkacak. Bir saldırı almışız. Tekrar hoş geldin şef demiş. Sen yokken bize geçirmişler demiş. Artı 21 bize bırakmışlar. Büyük ihtimal kahramanı bırakıp çıkmış. Aynen. Hiçbir şey almamış garibim. Fakir. 2 senedir YouTube'dayım ama ilk defa yani oyun videosu çektiğim için biraz heyecanlıyım. Acemilik de var. Neyse hemen bir tane köy bularaktan bulmadan önce bir bakalım tokmaklarımız var mı? Var. Hemen bir saldırıya geçelim bakalım, bir tane gariban bulalım, saldıralım. Bu çok da gariban değil. Belediye 11 çıktı. Buna saldıracağım. Üfürükçüleri nereye bakıyor? Sağa sola karışık bakıyor. Neyse bir tane ejderha ablamızı, yani büyük ejderhayı nereye koyuyoruz? Şuradan öteye bırakıyoruz. Şunun imlecini kenara çekeyim. Orayı temizliğe dursun. Bir taneyi buraya koyalım. Bebek ejderhayı. Bir taneyi şuraya koyalım bebek ejderhayı. Tokmağımızı şöyle atalım. Ana yanlışlıkla balon attım. Tokmağı atamadım. Neyse devam, saldırıya devam. Beklemek yok. Şöyle rastgele rastgele atalım. Ondan sonra şunu bir dondur. Çok konuştu o. At şuraya bir tane. Hatta şunu da bir dondur. Şunu unutmuşuz atmayı. Evet, şuraya bir tane atalım. Şunu bir daha dondur. Şunu basalım. Telefon daha bir püf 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 atıyor. Bir sus telefon ya. Şunu indirelim ya. Şunu da şuradan öte atalım. Maksadımız yıldız almak. Vallahi başka niyetimiz yok. Hadi bakalım bir yıldız alalım oradan. Bir tane yıldız yeterli gelecektir bize. Yıldızımızı alalım çıkalım. Yıldızımızı alalım çıkalım. %50 bize yeterli gelecektir. Gelir mi? Bakalım %50 gelecek mi? Hadi be oğlum. Hadi be. Hadi be, basalım onun özelliğini kraliçemizin. %50'ye gidelim artık. Vallahi ayıptır ya. Yeminle ayıptır ya. Fail olmayalım. Ha, burada yaşayan hayvanlarımız var. Heh, %50 geldi. Tamam. Biraz vursun bakalım ölene kadar. Canı çıkana kadar vursun. Telefonuma da bir mesaj geliyor.
Çay suyu koymuştum, o da kaynamış. Oyunla ne alakası varsa artık. Neyse, büyük koruyucu gebermeden buradan çıkalım biz. Hop. Neyse şunu tekrardan basalım. Bir tane hızlandırma büyüsü varsa basalım. Basalım. Evet, bir daha istek yollayabiliyor muyum? Takviye isteği yolla. Yine balon alalım. Evet arkadaşlar, büyülerimiz de çıktı. Hemen <clears throat> yeni bir köy bulup saldırıp geliyorum. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Ordumuz tamamdır sayılır. Ben ganimetine bakmıyorum. Üfürükçülerine bakacağım. İki tane yıldırımı çakıp bir yerini indireceğim. Ondan sonra diğerine saldıracağım. İnşallah indirir. İndirmedi yalan, neyse. Neyse şuradan bunu bırakalım. Şuraya baby ejderi bırakalım. Tamam mı? Niye bizim tokmağımız yok? Heh, tokmağımız varmış. Tokmağı bırak buradan buraya. Az önce bir hata yaptım. Şuradan şöyle balonlarımızı dizelim. Ardından hemen ejderlerimizi şutlayalım. Ardından bu akıllı adamı yollayalım. Şöyle bir tane buraya, bir tane buraya yolladık. Şunu öldürdük. Şunu da öldürelim. Yani öldürdük derken dondurduk. Bir dondurmayı bir daha kime atalım? Onu da şuraya atalım yine. Hemen okçu buraya bırakalım. Okçuyu unuttuk. Belediye insin bana yeter. Belediye indirin bana yeter. Hadi gözlerim, hadi kulaklarım. Maşallah belediye indirdiler. Hadi. Belediye indiyse gerisi hikayedir. Okçunun özelliğini bastım ki biraz daha hızlı fullleyelim. 2 yıldız alalım. Niye 2 yıldız alalım? Hiçbir fikrim yok. Vurmuşken sağlam vuralım demek istiyorum yani. Pek bir ganimet falan yok ama yapacak bir şey yok. O ilk defa bir elektro ejderim hala yaşıyor. Koruyucu sayesinde. Bir vur bakalım hele dur. Koruyu bunu biraz izleyeceğiz. Merak ettim vallahi billahi. Evet maşallah zalimin oğlu güzel vuruyor. Bir tane daha vur. Bir daha vur. Tek vurdu ya. Tüh, kötü oldu. Hop. Büyük koruyucu GG. Bir atış yapacaksın ya. Allah seni alsın. %70'i tamamladık mı? Çık baba çık, hiç gerek yok. Maksadım ne? Bonuslarımı almak. Bonusumu aldım. 135.000, 135.000 çok güzel. Ondan sonra bir daha basalım. Hızlı eğitimi bir daha basalım. Ondan sonra bakalım kaç olmuş bura? 7. Süper oldu. Kaldı 3 tane büyüler çıkmamış. Büyüler çıkınca tekrar devam edeceğiz.
Klan kalemize baloncuk ve yıldırım aldık. Bir saldırı daha yapalım. Şu kahrolası iksiri alalım. İnşaat iksirini alalım çünkü klan savaşına az kaldı. Hemen bakıyorum. Kalemize malemize bakıyoruz. Hemen saldırımıza geçelim. Bismillah ya Allah. Birini bulalım, dalalım. Yani nispeten daha basit bir köy. Buna girilip üfürükçülerin neredeymiş? Bir tanesi yukarıya bakıyor burada. Bir tanesi nerede? Bakıyorum. Bunu bir tane iki tane yıldırımla indirebiliriz galiba. Bakalım diğeri ne tarafa bakıyormuş. Nerede lan, göremedim. Ha, buradaymış. Şunu biz indirelim. Buraya bir tane elektrot koyalım. Buna elektrot demek hoşuma gitti. Tek vuruşta orayı halletti o. Ondan sonracığıma şuraya biz gönderelim. Ne varsa ne yoksa Bismillah diyerekten balonlarımızı da gönderelim. Bebek ejderi bir tane aşağı bir tane yukarı bir tane tokmağı buraya koyalım. Okçu kraliçeyi buraya koyalım. Bunları da peşi sıra gönderelim, saldırtalım. Hemen buraya iki tane ne attık? Öfke attık. Hemen şu kaleyi durduralım. Bu tane şerefsizi de durduralım. Buraya bir tane daha atacağım. Ondan sonra bir öfke buraya, bir öfke buraya atacağım. Evet, bunun özelliğini bastık. Ondan sonra böyle devam etsin gitsin. Nereye kadar giderse belediye binası gitti. Kartal topu gitti. Kaya saçar. Kaya saçar, kaya saçar, hadi kaya saçar gitti. Ondan sonra ne yaptık biz? İki tane yıldızımızı aldık. Aslında buradan çıkmak isteyebilirim ama çıkmayacağım. Neden diyeceksin. Vurabildiği kadar vursunlar. <sighs> Tamam, yeter bu kadar. Fazla abartmayalım. Abartalım mı? Dur orada gitsin. Klan kalesi de gitti. Tamam, çıkalım. 440 bin ganimet aldık. Yeter. Allah bereket versin. Hemen ordu tekrardan basalım. Bakalım hazırlanan bir şey. Aa, büyüler yine yok. Bu bizim büyüler niye bu kadar geç geliyor? Ben bunu anlamış değilim ha. Ordum hazır mı? Hazır. Ondan sonra büyülere bakalım. Bas 37 taneyi video aşkına 37 taneyi bastık. Kaç oldu burası? 8 olmuş. Hemen bir saldırı daha yapalım. Basit bir yer bulup saldıralım. Ya sabır ya Allah diyerekten. Bunun üfürmeleri nereye bakıyor onu bir görebilsem. Bir tane oraya bakıyor, bir tane oraya bakıyor. Biz böylesine bir dalacağız. Daha nasıl daldıysak. Biri buraya koyalım. Baby ejderi buraya koy. Bir baby ejderi buraya koyalım. Orta ortaya ejderleri şuraya gönderelim. Balonlar arkadan gönderelim. Bu abiyi de gönderelim gitsin.
Ondan sonra bunu arkalarından gönderip balonları kurtaramadık neyse. Onlar öyle vursun, bu abla buradan vursun. Bir tane buraya, bir tane buraya atalım. Bir tane de buraya atalım. Şunu bir durduralım. Şu şerefliyi de bir durduralım. Hemen vursunlar nereye kadar gittilerse artık. Şuraya bir tane atalım. %50 tamamlayayım bana yeter diyorum şu anda. Bir tane şöyle ortaya attım. Bakalım %50 geliyor mu? Hadi %49. Aa, %50 tamamdır. Çıkabiliriz. Evet, %50'mizi oradan aldık. Kaldı bir tane, ordularım çıksın. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar, büyülerimiz, <clears throat> ordumuz hazır. Klan kalemiz de doldu. Bir tek barbar kralımız yatışta. Onu kaldırmak için büyüyü alacağız. Son saldırımızı da inşallah yapıp fail yapmazsak %50 alabilirsek ne yapacağız? İnşaat iksirini alacağız. Onun için hemen bir tane köy arıyorum. Tabii ki çok basit, nispeten çok basit bir köy arıyoruz. Ki fail olmasın. En azından %50'yi alabilelim. Bundan alırım aslında da. Bakalım. Cehennemleri son seviye. Korktum vallahi. Bu köyde zor gibi görünüyor. Bunun bir tane... Ana buna saldır. Neden? Çünkü burada iki tane şey olmuş. <laughs> Hava savunması iptal. O yüzden hemen şöyle bir tane bunu ne yapıyorum? Nereye koyalım? Nereye koyalım? Şuraya atalım. O vursun oraya. Bir tane şuraya baby ejder koyalım. Şuraya da bir baby ejder koyalım. Tamam mı? Ben böyle bodoslama Bismillahirrahmanirrahim diyerekten balonlarımı da koyuyorum. Bir de bunu atıyorum. Bunu bunun arkasına koyuyorum. Hemen 1, 2, 3 tane şuraya bir dondurma at. Şunun tepesine bir tane vur. Şuraya at bir tane. Şunun tepesine bir tane vur. Şunun tepesine bir tane daha vur. Hemen şunu da şuraya atalım okçu kraliçeyi. Şunu bir durdur. Çok konuştu orada. %50'ye gidelim. Ondan sonrası sen sağ ben selamet sayın seyirciler. Evet, %50, %50, %50 geliyor mu? Geliyor mu? Geldi. Evet, %50 geldi. Belki belediye alabilirsek alalım. Alamıyorsak canımız sağ olsun. Hadi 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 vur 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 vur. Az kal. Ulan yuh be. Bir gıdım canı kaldı, alamadık. Neyse hiç sorun değil, sorun değil, sorun değil. %50'mizi aldık. Neyse bu elektrot vursun, elektrot. Ne vursa kârdır. Zararı yoktur. Bir atış yapsa yeter. Bir atış yap yeter. Hadi.
Maşallah bir saate yardıracak da ben göreceğim de. Aho. Ona da bir atış yap. En azından şeyi alalım. Heh, tamam. Yeter, çıkalım. Çıktık. Hop güm. Etkinlik tamamlandı. İnşaat iksiri ve 400 TP kazandın. Tecrübe puanı yani. Burayı bitirdik. Ne yaptık biz? Buradaki hızlı balonlar etkinliğini tamamlamış bulunduk. Bir sonraki videoda da ne yaparız? Saldırılar yaparız. Başka köylerimde, başka hesaplarımdan saldırılar yaparız. Onları paylaşırım sizinle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Clash of Clans'sız kalmayın diyorum. Adios amigos. Hola konnichiwa. U slavures.